Bir haberde hamile bir kadına tedavi uyguladığınızı gördük ve hani başarılı bir sonuç almışsınız.
Siz bayağı araştırmışsınız. <laughs> Aferin.
Ee, bir tane daha makalenizden bir soru sormak istiyorum. Şu D N A aşılarının kanserde kullanımı ile ilgili. iki bin on yılında bunun daha gelişmesi gerektiğini söylemişsiniz. Şu an günümüzde D N A aşıları kullanılabiliyor mu? Yani yeterince gelişti mi artık kullanımı?
Evet. Ee, şimdi görüyoruz. Bunun temelleri ta o zamandan ortaya e, atılmış e, tedaviler. E, aşı demek aslında birçok e, noktada kişinin immün sistemini uyararak e, bu COVID'e karşı olabilir, kansere karşı olabilir, e, zatürreye karışmasına yönelik dizayn edilmiş tedaviler. E, o zamandan başlayan çalışmalar günümüzde e, aktif halde kullanılır bir hale dönmüş oldu.
Bu kanser tedavisinde kullanılan kemoterapi ve radyoterapi ve bir tane daha bir şey, tedavi yöntemi söylemiştiniz. Bunlar kanserin yani ya şimdi tedavi olmasına yardımcı oluyor evet ama diğer organlara bir zararı var mı bunların? Yani
Yan etkileri olan tedaviler bunlar. Elbette ki en ufak ilacın bile aspirin dahi e, yan etkileri olabilir ki bunlar e, da yan etkisi olabilecek tedaviler. Bunlara terapötik aralık diyoruz.
çıktığınız bir haberde hamile bir kadına tedavi uyguladığınızı gördük ve hani başarılı bir sonuç almışsınız.
Siz bayağı araştırmışsınız. <laughs> Aferin.
Ee, ve hani hamilelikte tedavi risklidir diye düşünüyorum. Ben yani siz bunu nasıl, yani bu tedavi süreci nasıl ilerledi hamilelikte biraz anlatabilir misiniz?
Ee, evet, o hastamız çok ilginç bir hastamızdı gerçekten de. Hamileyken e, çocuğun e, yaşamının sonlanmasına izin vermeden kemoterapi vermeyi e, uygun gördük o hastamızı. E, kemoterapisini doğum süreci e, öncesinde e, hamileyken e, aldı. E, kemoterapisini bitirdi. Sonra doğum gerçekleştirdi. Ardından meme ameliyatı oldu ve ardından radyoterapi aldı. Şimdi çocuğun ismi de Umut oldu. Ee, Umut hala bizim kontrollerimize gelip giden çok sevdiğimiz bir e, evladımız e, oldu. Artık büyüdü de bayağı da yaşı beş altıya kadar geldi. Ee, şimdi düzenli olarak annesiyle bize e, bizi ziyarete geliyor, görmeye geliyor e, diyeyim. Ee, zor bir karardı gerçekten de. Çünkü orada öncelikli olarak annenin sağlığı e, bizim için çok kıymetli. Yine aynı şekilde bebeğinin sağlığı da bizim için çok önemli. Bazı ilaçlar o plasental bariyer dediğimiz bir yapıyı daha az geçerek e, çocuğa ulaşabiliyor. Bunun da çok minimal bir dozu. Buna özel ilaçlar seçiyoruz. Yani çocuğa ulaşmayacak, e, anne kanında sadece dolaşacak ilaçları e, seçiyoruz ve e, uyguluyoruz. E, çocuğun da organ fonksiyonları oturduktan sonra da kalıcı bir hasar e, bu anlamda olmuyor. E, böyle de bir güzel anımız oldu gerçekten de. E, böyle bu şekilde tedavi ettiğimiz başka hastalarımız da var. Yani yan etkilerini anlatırken hastalarımıza zaman zaman bu örneği de veriyorum. Yani düşünün, anne karnında bebek bile e, kemoterapiden minimal düzeyde etkilenerek sağlıklı bir şekilde hayata gelebiliyor. E, bu da güzel bir örnek.
E, uluslararası kuruluşların ASCO ve ESMO'ya üyeymişsiniz. Bu gördüğümüzde çok dikkatimizi çekti ve e, araştırdığımızda şunu gördük. Yani her ay sanırım Amerika'da Haziran ayında bir kongre gerçekleştiriliyormuş. E, bu sene sanırım ASCO'nunki gerçekleştirilmiş. Buna katıldınız mı? Katıldıysanız nasıldı?
Ya online online sistemler üzerinden bu sene katılmak zorunda kaldık. ESMO'ya da ASCO'ya da. Onlar bir ESMO Avrupa'da, e, ASCO'da Amerika'da dünyadaki en büyük onkoloji kongreleri. Bizler bu pandemi döneminden önce düzenli olarak her iki kongreye de e, hem katılıp diğer meslektaşlarımızı dinlemek hem de kendi tecrübelerimizi onlarla e, paylaşmak üzere e, iştirak ediyoruz. E, online sistemle katıldık. Bu e, dönemki ASCO'da ve ESMO'da temel e, nokta immünoterapi ve akıllı ilaçlar üzerineydi. E, her iki ilaç grubuyla da e, bazı kanserlerde gerçekten de çığır açan gelişmeler e, oldu. Örneğin akciğer kanserinde akıllı ilaçlarla ameliyattan sonra e, koruyucu tedavi almak neredeyse hastalığın nüksünü tamamen e, engelliyor. Bu çok önemli bir e, başarıydı. E, bir diğeri de immünoterapi ile ilgili, örneğin kalın bağırsak kanserleri e, bazı alt gruplarında immünoterapi hastalığı son evrede bile e, olsa tamamen ortadan kaldırabilecek bir başarıya e, sahip olabiliyor. E, bu tür gelişmeler bizleri de günlük pratiğimize yansıyacak gelişmeler olması vesilesiyle de çok mutlu ediyor, heyecanlandırıyor.
Daha estetiğe önem vermek mantıklı mı yoksa hani riskli de oluyor mu diğer iki tedavi? Yani cilt koruyucu mastektomi ve meme koruyucu ameliyat, sizce hani bunlar risk almaya değer mi?
E, el,
Yoksa direkt normal mastektomi daha mı mantıklı?
e, elbette değer. Yani kadınlarımız için meme e, çok önemli bir e, organ. E, fonksiyonel anlamda hani e, süt verme, emzirme görevleri dışında bir kadının vücutsal bütünlüğünün devamı için e, vazgeçemeyeceği organların başında e, geliyor. Bu hem e, fizyolojik yönden hem de psikolojik yönden oldukça e, önemli.
O yüzden minimal invaziv, minimal e, cerrahi yaklaşımları tercih ediyoruz. E, seksen yaşında bile olsa bir kadın sorduğumuzda memesinin alınmasını çoğu zaman istemeye e, biliyor.